Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah hepinize iyilik versin. Bugün bayağı da aradan sonra arkadaşlar iddia para kazanma part üç çekeceğiz. Ee, canlı canlı. Şu an Helsinki maçı var arkadaşlar. Ee, biz nasıl iddia oynuyoruz, nasıl kazanıyoruz, nasıl miktarlar oynuyoruz. Ee, bunları anlatacağız, göstereceğiz. Öncelikle WhatsApp iletişim hattım sıfır beş yüz elli iki sıfır yirmi yedi kırk bir yetmiş sekizdir. YouTube'daki diğer e, şu şekilde söyleyeyim arkadaşlar, bu işi yapan çok kişi var. Bana gelirken güven sorununuz olmasın. Güvenmiyorsanız zaten gelmeyin. Öncelikle onu söyleyeyim. Ve YouTube'da da paranızı kaptırmayın arkadaşlar. Bana gelin diye söylemiyorum. İster gelin ister gelmeyin. Benim için hiçbir sorun teşkil etmiyor. Çünkü biz zaten kendimiz iddia oynayıp kazandığımız için sorun yok arkadaşlar. Şimdi H I F K maçı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dakika otuz. Biz bunu birinci yarı e, golünü alacağız. Şu an iki yirmi iki oranı var. E, ve bin lira bir para basacağız arkadaşlar. Oranın biraz daha yükselmesini bekliyorum. Şu şekilde bin liramızı ayarlayalım. Oranımız biraz daha yükselsin. beş dakikada para nasıl kazanılır iyice izleyin arkadaşlar. İnşallah gol olmaz. Olursa da yapacak bir şey yok. Maçımız çok. Yine oynarız. Bir sonraki videoda görürsünüz arkadaşlar. H I F K maçını şimdi gol olmazsa dakika otuzdan sonra gol geleceği için arkadaşlar tam dakika otuzda açtım size. yirmi dokuzda açtım videoyu. İzleyelim görelim arkadaşlar. İddiada para kazanmak ne kadar basit. Bilginiz varsa, kendinize güveniyorsanız hiç korkmadan oynayacaksınız arkadaşlar. Hiç korkmayacaksınız. bin lira, beş bin lira. Durumunuz yoksa elli lirayla yüz lirayla başlayacaksınız. Katlaya katlaya zamanı geldiğinde beş bin, on bin. Hani Nesne'de takip ettiğiniz insanlar var ya, aa diyorsunuz bu adam elli bin atmış, yüz elli bin almış. Zamanı geldiğinde de siz de onlar gibi olacaksınız arkadaşlar. Maçımız kilitlendi. İnşallah açılır şu an. Maçımız açılırsa bin lira oynayacağız biz de arkadaşlar. Bekleyelim, görelim. Bizim için oranın yükselmesi biraz daha iyi. Gol olmazsa iki elli oran, üç orandan çok güzel olur. Şu an iki otuz oranı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bin T L gibi, bin lira gibi bir bahis yapacağız arkadaşlar. iki elli oranı bekliyorum arkadaşlar. bin T L'ye iki bin beş yüz.
Alacağız. Bir sonraki diğer maçlara da yine aynı kasayla devam edip bugün yirmi otuz bin kasayla kapatmayı düşünüyoruz. WhatsApp iletişim hattım sıfır beş yüz elli iki sıfır yirmi yedi kırk bir yetmiş sekizdir. Haberiniz olsun arkadaşlar. WhatsApp gruplarını, bu maçları nasıl buluyoruz? Banko bu şekilde bin T L, iki bin T L nasıl basıyoruz? Bunları da e, şike alarak kendiniz öğrenip kendiniz de kademe kademe başlayıp kademe kademe başlayıp siz de kazanabilirsiniz arkadaşlar. İki euro oranımızı bekleyelim. Dakikada biraz geçsin. Son on dakika kala dakika otuz beşte basalım paramızı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar canlı canlı böyle YouTube'da bin lira basıp da e, video çekecek hiç kimse yoktur. Riske giremezler. Çünkü zaten kendileri tutturamıyor arkadaşlar. Çoğu kişi. Her, hepsi demeyeyim. Tutturan var mı? Var. O da şansa bala. Yani bu işe hakim olan kişiler yok arkadaşlar YouTube'da. Hatta takip falan ediyorlar ama hakim, bu işe tam hakim kişiler yok yani arkadaşlar. Son iki dakika ve on oranı bekliyoruz arkadaşlar. Hemen yükselsin. Maçımızı oynayalım. Paramızı cebimize atalım. Ondan sonra da sormayın arkadaşlar, kazanıyor musunuz, ediyor musunuz? Tabii kazanacağız yani, bu işi yapıyorsak ilk önce biz kendimiz kazanacağız. Yani sizden önce biz kazanacağız. Ondan sonra gruplara vesaire şike alan kişiler tabii ki kazanacak. yüzde yüz şekilde. Bunları zaten gösteriyoruz arkadaşlar. Şike alan kişileri de gösteriyoruz. Nasıl kazanıyorlar, skorları, ilk yarı maç sonuçları, aldık bastığı paralar vesaire vesaire. Grupta kazanan arkadaşlar da görüyorsunuz zaten. Önceki videolarımı izleyin. Görürsünüz. Son bir dakika kaldı arkadaşlar. Oran da yükselirse bizim için çok iyi olacak. Kanala abone değilseniz arkadaşlar abone olabilirsiniz. Bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz emeğimize destek olmuş olursunuz. Ee, bugün de yine şike paylaşımı yapacağım arkadaşlar büyük ihtimalle. Bir önceki videomda zaten altı artı altı golü paylaştım ve diğer skoru nasıl bulacaksınız onu paylaştım. Dün de Atalanta maçı vardı arkadaşlar. Onu da çok güzel yakaladık. Ee, yirmi orandan. Bunlar da skor grubunda olan kişilere işliyor arkadaşlar. Israrla iki elli oranı bekleyeceğim arkadaşlar. Gol olsun olmasın iki elli oranı tertemiz bekleyeceğim. İnşallah direkt bin T L basmamıza izin verecek. Bu şekilde bekleyelim. Helsinki maçı arkadaşlar.
iki elli yedi oldu arkadaşlar. Şu şekilde bin T L oynayalım ve iki bin beş yüz yetmiş T L tertemiz paramızı alalım. İddiada uzman olmak, bilginize dayalı bir şekilde yüklü basmak ve güzel paralar kazanmak kolay bir şey değil arkadaşlar. Şu an oynadık. Gördüğünüz gibi bu şekilde de YouTube'da bu şekilde canlı canlı video çekebilecek kimse yok arkadaşlar. Çoğu zaten dolandırıcı. WhatsApp iletişim attım. sıfır beş yüz elli iki sıfır yirmi yedi kırk bir yetmiş sekiz. Bayrama, cumartesi, pazar var arkadaşlar. Mutlu girmek isteyen arkadaşlar, para kazanmak isteyen arkadaşlar gerçekten iletişime geçip parasını kazanabilir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kuponumuz da burada bin T L bastık. iki bin beş yüz yetmiş T L tertemiz para. Görüşmek üzere.